Herkese merhabalar. Bugün Binance mobil uygulaması üzerinden vadeli işlemler yani kaldıraçlı işlemlerle ilgili birkaç pozisyon açıp anlatımda bulunacağız arkadaşlar. Sizin de sorularınız geldikçe yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Öncelikle Binance üyeliğiniz yok ise hemen aşağıdaki açıklama kısmından üyelik linklerini bırakacağım. Orada çok güzel indirimli, ömür boyu da indirim alabileceğiniz, ayrıca vadeli işlemlere özel de indirim alabileceğiniz linkler ve kullanıcı referans kodları bulunuyor. Oraları kullanabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle spot piyasada işlem yapmayı bilmiyorsanız eğer onunla ilgili videoyu da yine sağ üstten izleyebilirsiniz. Yeni başlayanlar için Bitcoin isimli videoda anlatmıştık. Vadeli işlemlerde paranızın birden fazla katıyla işlem yapabiliyorsunuz. Burada Binance'da belirlenmiş coinler çiftinde ve USDT olarak, yani fonlar kısmına gittiğinizde spot cüzdanınızdaki, mesela bende Tron var. Şu an Tron'dayım. Tron'un da bir airdrop'u vardı. Onun için bugünlük Tron'da bekleyeceğim mesela. Bu video özel değil yani. Tron'un içerisine girip mesela bir miktar USDT'ye dönüştürebilirim paramı hemen. USDT'yi de buradan yine fonlara gelip şuradaki transfer butonunu kullanarak transfer butonundan buradan spot'tan marjin cüzdana ya da vadeli işlemler cüzdanını görüyorsunuz. Vadeli işlemleri seçebilirsiniz. Buradan direkt paranızı aktarabilirsiniz. Ben bir miktar aktarmıştım zaten. Marjin de bir kaldıraçlı işlem ama marjinde 5 kaldıraca kadar işlem yapabiliyorsunuz. Ve borç alıyorsunuz, faiz ödüyorsunuz. Yani birçok teferruatı var. Tabii vadeli işlemlere göre coin havuzu daha geniş ve burada sadece USDT değil, mesela elinizdeki Bitcoin'i buraya atıp Bitcoin'le de işlem yapabiliyorsunuz. Marjinin öyle bir ayrıcalığı da var. Ama vadeli işlemlerde de Bitcoin'de birden 125 kaldıraca kadar, diğer coin'lerde de birden 75 kaldıraca kadar işlem yapabiliyorsunuz. Mesela ben Bitcoin türünde bir işlem açtım. Hemen göstereyim size vadeli işlemlerde nasıl açıyorsunuz? Hemen buradan üst taraftan vadeli işlemlere geçip alım satım bölümündesiniz tabii ki. Hemen geçiyorsunuz bu üst taraftan. Burada alım satım var. Limit teklifi yapabiliyorsunuz. Piyasa teklifi yapabiliyorsunuz. Aynı spot piyasada olduğu gibi, yani normal Bitcoin alıp satarkenki gibi. Limit teklifinde fiyatı siz belirlersiniz. Piyasa teklifinde sadece alacağınız miktarı buraya belirlersiniz. O sizden alımını yapar. Ama öncelikle bilmeniz gereken şuradaki kaldıraç oranı. Bu kaldıraç oranını ne kadar çok arttırırsanız paranızın o kadar çok katıyla oynarsınız ama aynı zamanda paranızın sıfırlanma oranı da o kadar artar. 2 katına 3 katına çıkma oranı da o kadar artar yine aynı şekilde. Çünkü burada paranızın tamamını kaybetme olayınız söz konusu. Nasıl mı?
Diyelim ki ben 50 kaldıraçta böyle bir pozisyon açtım. Bitcoin'de nasıl açtım? Hemen şuradan 50 kaldıracı seçtim ve buradan limit teklifi ya da piyasa teklifi fark etmiyor. Şu artı eksilerden bakın görüyorsunuz. İlk daha en düşük açabileceğim 19 centle açabiliyorum şu anki fiyata göre. 0.001 BTC, yani bu aslında dolar ya da USDT olarak değil, önemli olan açabileceğiniz minimum tutar şuradaki görmüş olduğunuz 0.001 Bitcoin olarak açabiliyorsunuz. Bu Bitcoin için önemli olan, gerekli olan size açacağınız pozisyonu belirtiyor. Minimum bu kadar açılıyor diyor. Buradan artı eksilerden değiştirebilirsiniz. Paranızın yettiği kadar. Şu altta da maliyet değişiyor zaten, görüyorsunuz. Bitcoin dalgalandıkça piyasa teklifi yaptığımız için eğer limit teklifi yapsaydık, fiyatımız belli olsaydı o zaman bizim koyduğumuz Bitcoin ne kadarsa ona göre işlem ücretini aşağıda belirtecekti. Yani pozisyon için bize gerekli olan parayı belirtecekti. Yani elimdeki 1.16 dolarla 50 katı kadar şu kadar Bitcoin alabiliyorum demek bu. Burada ben görmüş olduğunuz üzere şurada marjin seviyesi. Buradan böyle al uzun dedim. Long pozisyonu açtım. Hem long hem short açabiliyorsunuz. Yani elinizde olmayan Bitcoin'i burada satabiliyorsunuz. Çünkü burada sadece USDT ile işlem yapıyorsunuz. Spot piyasada elinizde olmayan bir şeyi satamazdınız ama burada ikisi de mevcut. Yani Bitcoin'in yükselişine ya da düşüşüne yatırım yapıyorsunuz gibi düşünün ve paranızı birden fazla katıyla yatırım yapma imkanı sağlıyor. Açıkçası bu yani vadeli işlemler. Ben Bitcoin yükselecek dedim ve 9708 lira gibi bir fiyattan giriş yaptım az önce. Elimdeki paranın tamamını girmedim. Tamamını da girebilirsiniz. Şunu şöyle çek dediğinizde tüm bakiyenizde giriş yapabiliyorsunuz. Şuradaki artı eksileri de kullanabiliyorsunuz dediğim gibi. Buradan şöyle bir pozisyon açmış bulunuyorum. Pozisyonu açtıktan sonra hemen burada büyüklüğünü, PNL'yi ve marjini görebiliyorsunuz. Giriş fiyatım var, gösterge fiyatım var ve likidasyon fiyatım var. Likidasyon fiyatı dediği şey işte orası önemli. Paranızın sıfırlanacağı yer. Ben yükselecek dedim ya. Şu an mevcut durumda Bitcoin eğer 9472 dolara düşerse ben bu paranın tamamını, şu pozisyondaki paramın tamamını kaybediyorum. Bunu nasıl sağlıyorum? Eğer burada şu izole ya da çapraz var bakın. İzoleyi seçerseniz pozisyondaki paranın tamamını kaybedersiniz. Ama çaprazda eğer işlem yaparsanız şu cüzdanınızda mesela şurada kullanılabilir 6.1 diyor. Şuradan fonlara da gideyim göstereyim size. Tüm param bu kadardı. Burada pozisyonda da 3 dolarım var. Cüzdandaki paranın tamamını kaybederdim eğer burası çaprazda olsaydı ama tabii ki likidasyon seviyem o zaman daha aşağıdan inecekti. Şu an benim likidasyon seviyem 3 dolarlık dayanabilecek bir likidasyon seviyem var. Diğer türlü buraya para atardınız çaprazda oynasaydınız ve likidasyon seviyeniz daha da uzaklaşmaya başlardı. Buradaki paranız ne kadar çok olursa likidasyon seviyeniz o kadar uzak olur ya da kaldıracınız ne kadar düşük olursa o kadar uzak olur. Çapraz için konuşuyorum. İzolede Başlattığınız anda eğer şurada para eklemesi yapmazsanız, şu marjine dokunup buradan marjin ekle yapmazsanız likidasyon seviyeniz ilk başta belirlendiği gibi kalır arkadaşlar. Değişmez. Ama çapraz marjinde işlem yaparken üzerine cüzdanınıza bakiye attıkça o likidasyon seviyeniz uzaklaşmaya başlar. Oradaki cüzdandaki tüm parayı kullanır. Bunu bilmeniz gerekiyor. Pozisyon açıkken çaprazdan izoleye, izoleden çapraza geçemezsiniz. Pozisyonunuz açıkken çift yönlü pozisyon açamazsınız. Onu bilmeniz gerekiyor. Ben mesela Bitcoin türünde çapraz marjine geçmek için bu pozisyonu kapatmam gerekiyor. Bakın mesela gördüğünüz gibi uyarı çıkıyor. Çapraz marjine geçemezsin diyor. Yine aynı şekilde hesap makinesini kullanabilirsiniz. Hesap makinesine geçmeden önce çift yönlü pozisyon anlatacağım. Şuradan hemen şu 3 noktaya basarak tercihlerde burada pozisyon ayarı var. Bunu hedge moda almak istersiniz. Çift yönlü yaparsınız. Hem long hem short, yani hem yükselişe hem düşüşe aynı anda pozisyon açabilirsiniz. Ama pozisyonunuz açıkken yine açamıyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. Ayrıca şurada hesap makinesi bölümü var. Hesap makinesinden giriş ne kadar paranıza ihtiyacınız olduğunu ve pozisyonunuzu ne kadar kar edeceğini görebilirsiniz. Yalnız bilmeniz gereken hesap makinesi Türkçe seçeneğinde çalışmıyor. O yüzden ayar profil kısmına girip şuradaki ayarlardan dili İngilizce yapmanız gerekiyor arkadaşlar. İngilizce yaparsanız buradaki hesap makinesini kullanabiliyorsunuz. Yine kanalımızda hesap makinesi ile ilgili video mevcut. Kar zarar hesaplama olarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi burada mevcut pozisyon Bitcoin ile pozisyon açtık. Ayrıca başka coinlerde açmayı nasıl gösterebiliriz? Hemen şu Bitcoin üzerine dokunduğumda mesela Ethereum'da kaldıraçlı işlem yapmak istiyoruz. Örneğin Ethereum'da kaldıraç oranını 1'den 75'e kadar olduğunu söylemiştik. Yine Ethereum'da pozisyonumuz olmadığı için bakın Bitcoin'de var ama Ethereum'da çapraza geçebiliyorum görmüş olduğunuz üzere. İzolede de oynayabiliyorum. Kaldıraç oranımı burada 1'den 75'e kadar istediğim kadar ayarlayabiliyorum. Mesela 1'den 10 kaldıraca kadar işlem yapmayı seçiyorum. Şu an 10 kaldıraç yapacağım. Bitcoin'in long'unu açmıştım. Ethereum'un da long olacağını düşünüyorum mesela şu anki fiyattan. Bunlara tabii ki yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Şu an tamamıyla ben hızlı olsun ve aklıma gelenleri sizinle paylaşmak için yapıyorum. Piyasa teklifi açıyorum. Mesela siz limit teklifi yapıp fiyat belirleyebilirsiniz. Yine burada Ethereum'da da 0.001 miktarda açabiliyorsunuz. Aşağıda USDT'si yazıyor zaten. Çok düşük miktarlarda mesela bu Ethereum'un kaldıracını düşük tuttuğum için benden aldığı miktar çok az. 1 dolara bu kadar Ethereum'luk hemen piyasadan long açabiliyorum mesela. Direkt açık tekliflere düşmeden, yani buraya düşmeden şurada pozisyonum direkt otomatikmen açılıyor görmüş olduğunuz üzere. Burada pozisyonu kapat seçeneği her zaman mobilde size çok işe yarar. Direkt pozisyonu buradan kapatırken karınızı da görürsünüz. Piyasa kapanışı yaparsam şu an pek bir kar edemiyormuşum. Ama limit kapanışı yaparsam mesela 215 dolara çıktığında 0.12 USDT kar edebiliyorum. Bu pozisyondan 1 dolarlık bir pozisyon açmıştım. Yani %10 Küsür gibi bir kar yapıyor. Da zarara gidebileceğini bilmek gerekiyor. Yani zarar derken Ethereum düşmeye başladığında, çünkü ben yükseleceğini düşündüğüm için böyle pozisyon açtım, long pozisyon açtım. Düşmeye başladığında şuradaki PNL kısmına tıpkı üstte bakın Bitcoin'in beni zarar gösterdiği gibi Ethereum'da da zarara geçmeye başlayacağım. Burada da zararı durdurma, yani ne kadar çok zarara tahammül edebileceğinizi kendinizin belirlemesi gerekiyor. İster ekran başındayken baktınız çok zarara gidiyor, hemen pozisyonu kapat deyip en azından buradan kapatayım da pozisyonum daha fazla büyümesin deyip fiyat belirleyebilirsiniz. Ya da kar zarar stop kullanabilirsiniz. Siz ekran başında değilken de pozisyonunuzu kapatır. Kar zarar stopta nasıl? Şurada stop limit seçeneğinizi kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mesela diyelim ki 212'ye düştüğünde bu tetikleyici fiyat. 212'ye düştüğünde 211'den artık kapat diyebilirsin mesela. Bu da pozisyonunu şöyle dokunduğunuzda açalım mesela. Evet, satış pozisyonu olacak bu. Çünkü biz long pozisyon açmıştık yani. Al yapmıştık, sat yapacağız. 212'nin altına indiğinde 211'den benim bu pozisyonumu kapat diyorsun ve çok küçük zarar, az önce yazdığı gibi 0.006 sent gibi bir zararın oluyor. Burada en azından stop kullanarak bütün paranızı kaybetmekten ya da böyle %10-20 gibi zararlara girmekten kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Tabi buradan döner şuradan döner %20-30 zarara girsem de ben o pozisyonu kapatmayacağım, kullanmaya devam edeceğim, pozisyon açık kalsın, nasıl oradan döner gelir diye de seçenek tabii ki size bağlı bu. Onu kullanabilirsiniz. Stop kullanmayabilirsiniz ama burada göz göre göre de böyle %20-30 zarar verip sonra pişman olmamak için en azından böyle küçük stoplar kullanarak, yakın stoplar kullanarak yeni pozisyon açmak için kendinizi, bakiyenizi koruyabilirsiniz. Çünkü pozisyon zarara girince paniğe kapılıp daha büyük zararlarla, yani %50 ile kapatabiliyorsunuz. Artık oraya gelince nereden gelirse kapatayım bari en azından şu paramı kurtarayım moduna geçebiliyorsunuz. Ama diğer türlü stop kullandığınız zaman burada belirleyerek kendiniz, burada zaten mobilde şeyi de gösteriyor size. Hani ne kadar zarar edebileceğiniz. Mesela 9650'ye düştüğünde 9645'ten kapat dediğinde mesela 69 cent zarar edeceğimi de gösteriyor. Bunu birbirine çok yakın tutarsanız stopunuz çalışmama durumu da olabiliyor. Bakın çok yüksek kaldıraçta oynuyorsunuzdur ya da piyasada o kadar sizin pozisyonunuzu kapatacak kadar o bir alım satım olmayabilir o an. Pozisyonunuzu mesela böyle 9650'ye 50 yaparsanız çalışmayabilir. Çünkü orayı çok hızlı geçebilir. Bitcoin çok hızlı düşebilir ya da yükselebilir bulunduğunuz duruma göre. Bu aralığı birazcık, yani tetikleme fiyatıyla emir fiyatınızın aralığını bazen 2-3 dolar, bazen 5 dolar pozisyonunuzun büyüklüğüne göre aralık bırakırsanız stop limitiniz her zaman, stop loss'unuz her zaman çalışır arkadaşlar. Zaten stop piyasada Direkt belirlediğiniz fiyattan anında stop yapmış oluyorsunuz. Burada da tetikleme falan olmuyor. Oraya düştüğü anda direkt oradan satıyor. Stop piyasa yaparsanız eğer buradaki tetikleme falan kullanmıyorsunuz. Burada belirlediğiniz fiyata geldiği anda direkt kapat emriniz gerçekleşmiş oluyor. Yani bu bir nevi aslında pozisyonu kapatmak gibi bir şey. Karlı kapat, zararlı kapat gibi. Buradan zararına kapatış yaparsanız pozisyonu kapattan da karlı şekilde kapatmanızı sağlar. Sadece şuradaki stop limiti kullanmanızdaki şey, buraya düşerse ihtimal veriyorsunuz. Buraya düşerse tetikleyiciyi başlat ve emri koy diyorsunuz. Emir henüz konmamış oluyor zaten ihtimaller dahilinde. Pozisyonları dediğim gibi buradan kapatabilirsiniz. Kaldıraç ayarlama kısmıyla ilgili de burada kaldıracı değiştirmeniz sağlandığı için çapraz marjinde buradaki kaldıracı düşürdüğünüzde diyelim cüzdanınızdaki paranın bir miktarında serbest bırakabiliyorsunuz kaldıracı arttırdığınızda, çok pardon, kaldıracı arttırırsanız eğer diyelim ki pozisyonunuzdaki verdiğiniz miktar küçülür ve cüzdanınızda para artmaya başlar. Siz de o parayı gidip başka bir coin'de mesela işlem açabilirsiniz. Eğer şeydeyseniz, çapraz marjindeyseniz. İzolede de yine bunu arttırdığınızda buradaki şuradaki 3 dolardan pozisyondan para çıkartmaya yarıyor mesela. Geldiğinizde 1.16'sını mesela çıkartabiliyorum bu şekilde. Bu para arttırmaya, yani pozisyonundan dışarıya para çıkarmaya yarıyor. Karınızı ya da likidasyon seviyenizi ekstra bir şeye değiştirmiyor. Bunu bilmeniz gerekiyor öncelikle. Çünkü pozisyonu açtığınız anda likidasyon seviyeniz belli artık. Giriş fiyatınıza göre hesaplanıyor. Bu konularla ilgili kafa karışıklığı olabiliyor. Sorularınız olursa yine yorum kısmına yazmayı unutmayın. Pozisyonları böyle şimdi sizin önünüzde kapat diyeceğim. Çünkü çok küçük pozisyonlar açtım ve kar zarar benim için çok önemli değildi. Bunu da hemen kapatıyorum piyasadan. 18 cent gibi bir zararım olacak ama önemli değil. Ben tamamıyla sizin için açmıştım arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Çekilişler var kanalımızda. Ayrıca kardeş kanalımız Kripto Para Ara'da da çekilişler var. Mutlaka çekilişleri kaçırmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.